IcarusCanFly burada. Bugün Deadlock oynuyoruz arkadaşlar. Seven karakterini deniyorum. İlk defa Seven oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Videonun ortasında bir yerde Deadlock kapalı beta davetini nasıl alabileceğinizi anlattım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de göreceksiniz zaten. Onun dışında başın başını kaçırmışım arkadaşlar. First Blood alıyorum sadece. İlk 3 dakikayı kaçırmışım. Onun dışında hepsini kaydettim. İyi seyirler.
Geldi yukarıda. Sağda indi tekrar.
Kim geldi? Mafya kadın. Kanka geldiği gibi bak canına baksana.
Yukarısı geldi ama. Cana bak, gitti canı. Dur ben soldan flanklemeye gidiyorum.
Kanka şu an çok iyi gidiyor. Beklediğimden güçlü karakter.
Burada 3 tane adam var bu arada.
Flankler bence
Bizim
Oha, ben de bir tane daha kill aldım.
de. Kuleyi alalım.
yeşil lane'de 3 tane adam var şu an.
Kuleye yardım et. Bilmiyorum kanka. Kerem stunladım.
Hani normalde böyle olmaması gerekiyor.
Oy oy oy, geri çıktım ben. Hay ağzını sıçayım
Stunladım adamı.
Hani gank de değil bu arada.
ya. Biraz şurada şey farmlayacağım ben.
Okey. Bizim lane'deki adam size geldi büyük ihtimalle kanka.
Aynen burada o adam. Buzlu olan diyorsan evet, o şu an burada.
Evet Calvin. Kerem çok az canı var. Aldım. İçlerinden geçiyorum şu an.
Nasıl da geldi benim. Hay senin o kilini. Ben bir geri gitmeliyim.
Calvin kanka aynen.
Gittim gittim, gerideyim. Build'ı yanlış aldım galiba ama ya.
Yamato ölmesin de.
Başka bir one shot şey. Vegan Burst build'ı buldum.
Bilmiyorum.
Bu maçtan sonra Sandbox'a bir girelim.
Buraya gank atmak isteyen varsa tabiiz.
Beni solaya bırakabilirsin bu arada. Ben bunu tokatlarım. Üçlü lane'e yardım et istiyorsan Murat gelin.
İstiyorsan bana yardıma gelebilirsin de. Gerçi bendeki adam da çok var.
Ama oranın lane 3 kişi.
Evet, ben maviye geri geliyorum.
Abi mi? Ben iyiyim burada.
Sen mavide değil misin? Ha.
Ben mavide iyiyim kanka. Adamla biz birebir kaldık. Murat'ın lane'i eksik. O yüzden dedim ben.
Murat, geri dönüyoruz. Muratlara yardıma gidiyoruz.
Ben bunu motor ettim. <laughs> Sana öyle söyleyeyim.
Ama ben de şu an beklediğimden iyi gidiyorum.
<laughs>
Kanka adam yalama oldu. Murat yine lane 3 kişi oldu diye Murat'a yardım etti.
Aa, birisi burada geldi. Kim bu?
Domuza benzeyen Kerem işte. Adam 200 canlı aldım. Adam base'den full canlı geldi bir de.
Duvar açtı arkamda ya. Bizi ayırdı benden. Gelemiyorum.
Lan bu palet varmış burada.
Geliyorum.
Oha.
Aldım base'ini. Alamamışım Guardian'ı pardon.
Sağda.
Aldım Guardian'ı.
Ah, aldı beni.
Tamam sizi gankleyebilirim ben. Ultiye verdim puanı. Çok güçlü karakter kanka. Çok bozuk. Feci bir şey.
Lan çık. Çünkü öldü öldü. Oha.
Salak kuleyi öldü.
Yeşil lane'de misiniz? Geliyorum.
Aynen yeşildeyiz.
Geliyorum ağızlarına sıçmaya ultim var.
İki kişi var burada. İki kişi var.
Çıktım.
Hadi öl. Lan canın ha, aldı bir tanesini tamam.
Gir gir gir. Stun atacağım, range'ime girmiyor.
Kaçtı bir tanesi şey.
Kaçtı kaçtı kaçtı. İttiriyorum. Gel burayı ittirelim.
İkimiz kaçtı.
Kerem. Yumrukla minyonları bayağı güçlü oluyor. Yumruklamak daha etkili bu arada senin gibi karakterleri.
Benim şeyden sol kasmam lazım ya.
Milyonları mı?
Minyonları yumruklamak çok etkili.
Yok benim. Benimki yumrukla minyonlara tek atıyor.
Aynen. Ya senin ben Volna.
Ultim geldi benim, ultimi şey yaparım oradan ben çakarım bunu.
Kanka kuleye tower'ı düşürmemiz lazım. Murat bitirmek üzereyiz adamın canını.
Biri geldi, biri geldi. Tuttum ultiyle onu.
Çok az canlı adam. Girdim içine. Ulti açtım. Kaçmasın. Yes.
Yes!
Oğlum çok güçlü bir karakter.
Aldım. Çok iyiydi.
Aşırı bozuk kanka.
Taret'e vuruyorum ben.
Ben kuleden dur geri şey yapayım.
Kuleye al, kuleye al aynen.
Şey alın.
Çok bozuk kanka bu karakter.
<laughs>
Burayı şeyle aşarız. Geldi geldi geldi.
Geldi geldi geldi.
Instakill atarız buna biz. Yumrukla Kerem. Yumrukla.
Yumrukla öldürdü.
<laughs> Ben de yumrukladım.
Aa yok, çaldı bebeğim. Yamato çaldı benden kill'i.
Bir de burada.
Şey geldi.
Diğer adamı da alırız. Mafya kadın geldi.
Mafya kadından şey geldi.
O şey beni yaktı.
Murat sniper'la şunu.
Canım az. Ay şey canım diyorum şey mermi bitti.
Dur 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 bende. Aldım. 200 candayım.
Yes, çok iyi.
Stunladım. Ölüyorum.
Birileri öldü ama.
Ölüyorum, 50 can kaldı.
İkili sağda, ikili sağda.
Çok az canında reis.
Şey.
İyisin. İyisin kanka. Kuleyi al.
Uf.
200 candayım.
Crit yeri nerede?
Kuleyi bitirmeye çalışıyorum. Yardım lazım bana.
Oluyor. Crit yeri nerede bunun?
Neyi?
Crit yeri.
Nasıl ya?
Kafasının önündeki şey var ya, tabak gibi olan.
Headshot işte. Crit yeri derken.
Aa şey geldi.
Bu şeyin diyorum ya. Bu <coughs> taret var ya taret. Adam yukarıdan vuruyor.
Ha, bilmiyorum. Salak. Öldürürsün onu kanka. Çok rahat.
Ya reload'um çok uzun sürüyor benim nedense.
Ah. Geri kaçtım ben de. Çok çok kötü canım var.
300 candayım ben. Base'e gidip gelebilirim aslında. 3000'e yakın para var üstünde. Haze bende.
Burada adam varmış. Var.
Stunladım Haze'i. Ultisini bozdum.
Tuttum tuttum, ultisini bozduk. Yes! <laughs>
Maymun ettik. Kanka 200 canla oynuyorum. Kaçtım kaçtım ben. Çıkalım çıkalım.
%50 can, sen kaçtın, ben de kaçtım.
Çıkalım kanka, safe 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 gel. Boost'u bastım, geliyorum lane'de.
Şu an arkadaşlar 10-0-1 oynuyorum.
Ben de eşya alayım da.
Ağızlarını ettim. <laughs> Çok fenayız.
Çok iyi.
Zehra sende durum nasıl?
Ben de güzel gidiyorum. Zaten sanırsam benim lane'deki adam AFK kalmış olabilir Infernus.
<chuckles>
Ben de 3-1-2 gidiyorum şu an.
Aa,
<laughs> Güzel. Bu karakteri sevdim ama. Gerçekten.
ben bir AFK'yim. 2 dakikaya geliyorum hemen.
Evet. Gel kanka yeşil lane'e mi gitsem ben acaba? Yeşil lane'e bir daha gidiyorum. Hayes geldi. Murat senin lane'i pushluyorum. Evet senin lane'deki Infernus AFK kalmış. Zehra şimdi gördüm.
Güzel, ben burayı alıyorum yavaştan.
Murat acil yardım.
Geliyorum yeşilin
Hayes bende uyuttu beni.
Geliyorum.
Ultiyim seni gör.
Aldım.
Geber.
Kaldı ya asist almışım da yani yardım et.
Sıkıntı yok kanka. İş yaptım.
Don't
200 canım kaldı ama. Kelvin çok kötü ya.
biraz geri çık istersen.
Ha, ağır skill gelmediği sürece önde oynayabilirim hala. Kelvin benimle atışamaz kanka.
Geldim pardon. Yıldız yapayım. Tamam.
Ulti attı Kelvin. Ultisini kapatmaya giremiyoruz içine.
Ya içeri sıkıştırdılar seni orada.
Aynen. Arkadan diğer kadın vuruyor. Güzel. Adamı da Doktor Sigmund Freud şimdi gördüm. Bak creeplere falan hiç vurmuyorum şu an. Direkt kilo oynuyorum.
Ve bunların Guardian'ını tuttum.
Tamam. Bu maç YouTube'a gider.
Geliyorum hemen.
Stunlandı. Yumrukla. <laughs> Yumruk show.
Default'u hangi tuştu?
Efendim?
Default olan melee hangi?
V galiba.
F sanırım.
Bende F evet. Bende F evet doğru.
Bende P G gibi bir şey ama ya.
Peri de var.
Değiştir o zaman kanka. Ben
O
Peri de var.
V'ye koydum Fortnite'daki gibi.
iyiymiş. F'de bende P var.
Ben Peri'yi F'ye koydum. Yumruğu F'ye koydum. V'ye koydum işte. Apex ve Fortnite oynuyor gibi yaptım işte. Aa bize Blue yarmışlar. Neyse biz bunları Guardian'larını açarız.
Biz açarız açarız onu.
Aa, pembeyi de ittiriyorlar. Maviye dönebiliriz aslında Hanzo'ya. Dur şunları alalım ama ya.
Ay, bana biri geldi. Domuza benziyor gelen.
Bunları alırız ya.
Kerem işte adamı da benziyor.
Geleyim mi?
Kelvin gelmiş bana.
Direkt hemen geri gidelim.
Geleyim mi yanına?
Açtık buraya geri dönebiliriz aslında evet.
Şey, mavi geri dönelim hemen.
Maviye dönüyorum.
Mavi bayağı yardılar onlar da.
Gereksiz şekilde mavi yardılar harbiden. 2 dakika saldım maviyi. Bekle ağzınıza etmeye geliyorum. Ultim var. Yok ultim. Çok uzun süre.
Dönüp şeye, ha. Kilasis.
Şimdi bir mavi açalım o zaman.
Olur olur. Botlar geldi. Oyun bitince keybind'ları ben bir daha bakayım ya.
Bak kanka ben.
Peri F'deymiş.
Ben bir şu şeydeki jungle'a gireceğim.
Ben de V'yi alayım M'yi.
Moto gitme oraya.
Murat benim arkamda. Tamam iyi.
Heh.
Şey, adam birisi AFK bıraktığı için sağda şey yazıyor. Penaltı olmadan çıkabilirsin yazıyor.
Ha, çıkabilirsin. Dota'da da öyle aynen. Dota'da da aynı mantık. Dota'nın.
Ben bir jungle takılıyorum.
Şu mavi itiyoruz değil mi?
Evet, mavi iteceğim.
Ha burada şey, ooo yakan şey var.
Dört ayak var işte. Dört ayak Türkçesi. İngilizcesini walker'mış.
Ha şey geldi.
Gir gir kanka, agresif oyna. Stunlayacağım. Stunladım. Ultiyi biraz erken geç açtım ama neyse. Kilise.
Bir tane daha var burada.
Walker'a vuruyorum kanka sanırım ben. İkili.
Bir tane daha var burada.
Bir tane daha var.
Duvar açtı. Oo.
O şey gibi, Sage gibi duvar açıyor Valo'daki.
Ha şunu aldık.
Yes, çok güzel yardım etti adam.
Kanka ben tamam iyi. Arkadaki adamı görmemiştim. Hepsi buraya geldi herhalde.
Of, 30 canım kaldı, geliyorum hemen.
Orayı tut Zehra sen. Sarıyı.
Okey.
Yeşili ittir istiyorsan. Zorlanıyorsan söylersin. Stunlayacağım o.
Zorlanırsam başka yere gösterebilirim.
Hanzo'yu stunladım. Biliyorum.
Vurdum.
8 canlıyım.
Mavi vurdum.
Aldım Hanzo'yu.
Geri kaç, geri kaç. Benim de canım yok.
Kaçtım Beyze. 50 canla kurtuldum. Ağzıma etiyorlar.
Evet, benim de biraz canım azmış aslında, ben de kaçayım. Yeşili itebiliriz bir daha. Yeşil
Yeşili itelim aynen. Zehra Kelvin'i dövebiliyor mu? Aynen onu işte.
Dövüyorum da canı azalmıyor. Tutuyorum yani, eşitliyoruz.
Tamam. Kuleyi dövmediği sürece adam sıkıntı yok. Kule lazım bize. Tamam ben E'ye verdim bunu. Umarım doğru olmuştur. Bir tane yeteneği güçlendirdi de E'yi güçlendirdim.
Yardıma geleyim mi sarıya?
Sarıya gidelim de şu Kelvin'i alalım.
Evet, alın alın, canını azalttım bayağı.
Kerem arkadan direkt grow yap.
Yine canı azalıyor.
Evet, arkalıyorum.
Tokatla.
Burrow yapıp tokatlayacağım onu.
Geliyorum ben de desteğe. Murat da. 4 kişi geldik. Kelvin'e kötü şeyler olacak birazdan.
Gel.
Stun yedi. Bitti işin. Kesmiş olsun.
Ver.
<laughs> Aa yumruklayacak.
Evet. <laughs>
Güzel güzel güzel.
Sanki burada bir.
Şurada bir daha gözüküyor sanki.
Yaralım burayı. Mavi tutabilir mi bizim Japon? Ona buradaki ruhu çalıp şey götürme görevi var bu arada.
Yamato, Japon.
Bu soul alıp bir yerden bir yere götürme görevi var da.
Evet, onu nasıl yapacağız?
Buradaki işte vazoyu almamız lazımdı. Nasıl oluyor hatırlamıyorum. Bir yerde vazo çıkıyor. Onu alıp diğer tarafa götürüyorduk.
Buradaki şeyleri kesiyorum ben.
Yardım ettim. Direkt yumrukla kanka. En kolayı. Silah kullanmana gerek yok. Senin yumruklar çok güçlü çünkü.
Evet.
Üf 4 kişi mora geliyorlar. Direkt şuraya gelip kaçalım.
Oo.
Üf.
Hayır, bu da gitti.
Geri gelin, geri gelin.
Şu ikilileri alalım o zaman. Ha. Ben de ultiledim seni. Kaçamam.
Yarıyorum burayı. Bizim takıma bıraktım gerisini.
Pembeyi biraz itiyor adamlar bayağı.
Ha, pembe içsinler ya. Sıkıntı yok da. 3 kişi pembe ediyor. Biz de 3 kişi buraya itiyoruz.
Ya.
Bence biz alırız. Hatta biz 4 kişi itiyormuşuz. Bizim tüm squad buradaymış. O bombayı kulelere koyabiliyorsun.
Ha.
Ya da minyona koyup minyonları tekmeleyebilirsin karşıya.
Okey.
Dönebilir. Adamlar mı döndü? Adamlar döndüyse biz fight'e girebiliriz. Aslında şu şeyi alabiliriz.
Ne geliyor?
Şu aynı alabiliriz.
Var. Bence alalım ya. Alalım.
Aynı adamlar döndü. Köpek gibi döndü. Aa, ultisini boşa attı. Salak. Çekilin çekilin çekilin.
Hanzo geldi, Hanzo geldi.
Çekilin şimdilik, ultileri bitsin. Geri görürüz. Ruhları çalıyorum adamların öldürdükleri minyonlardan. O ruhları çalın. Tamam. Ultime çok var ama ya. Az önce bunun ultisinin cooldown'u bayağı uzunmuş. Bunu bilmiyordum bak. Stunladım Hayes'i.
Hanzo sıkıyor.
Hayes stunlandı. Yukarıda bana Hanzo sıkıyor.
Uf, 350.
Çıkalım ya. Çok, çok riskli.
Ben kaçıyorum, canım azalıyor.
Çıkalım.
Ben de çıkalım çıkalım.
Çıktım.
Sanırsam görev burada. Biraz sanırsam.
Kaçıyorum ben burayı azıcık ittirip. Tamam, ittirdim. Gidiyorum ben. F ile boost'la gittim. 3900 var üstünde. Ultiye cooldown alabilirim aslında.
Pembe bayağı itiliyor. Pembe de.
IcarusCanFly burada. Bugün size Deadlock kapalı betasını nasıl davet edebileceğimi göstereceğim. Eğer siz Deadlock daveti almak istiyorsanız arkadaşlar, Steam grubuma katılıp videonun altına Steam adınızı yazmanız yeter arkadaşlar. Sadece video yorum bırakıp gruba katılanları ekleyeceğim ona göre arkadaşlar. Ha, pembe ittirsen. Hiç Vitality almadım bu arada. Bir tane de Vitality aldım. Ayıp olmasın diye. Vitality slotu bomboştu kanka.
<unintelligible>
Dümenden bir Vitality aldım. Bir tanecik. Full mor.
Oraya gidiyorum. Biraz
Ben de maviye mi geleyim?
Tamam.
Nereye gelsin acaba?
Pembe mor. Hangisi sonu ittiriyoruz işte.
Tam ona geleyim pembe. Rengini öyle şey mor bence.
Ya pembe mor çok takılma rengi.
O bence de evet.
Pembe mor evet.
Bana mora daha yakın gibi geldi. Orası öyle de. Ya bu sefer de yeşil ittiriyor adamlar. Eksikken nasıl bu kadar itebiliyor? Neyse, team fight girebiliriz bu arada. Ultim hazır. Benim ultide hayatta kalabilecek adam yok.
Şimdi de hazır.
Öyle söyleyeyim. Yeşili dönelim bence direkt. Bedava yeşili veriyoruz şu an. Siz oraya ittirin, ben yeşile döneyim.
Aa evet. Geleyim mi yanına seninle?
Soldan gide gide.
Ben yeşile geliyorum.
Gel.
Tamam, ben adamla orada kalayım.
Şurayı da geçerken şurayı da ittirdim. Dümenden. Bizim adam 3 kişi 3'e 1 kötü şeyler yaptılar bizim adama.
Hı.
Yoldan gittim ben jungle tarafından da.
Burada bayağı adam var yalnız ya, yardım lazım abi.
Kanka aralarına girerim ben bak. Aralarına girdiğim gibi ultilerim ben. Beni koruyun yeter birkaç saniye. Giriyorum aralarına Kerem.
Girdim ben de aralarındayım.
Girdim attım ultiyi. Hepsi damage yiyor şu an. Bir yattı.
Aldım birini. Ultiyle aldım.
Biri gitti.
Kaçtılar. Çok az canla. Güzel, çok iyi ulti.
Tuttum ultiyle şeyi.
Aldım.
Yes.
Geri dön, maviye dön. Maviye dön.
Erkek.
Adamla son şeyi keseriz isterseniz.
Pembe bizim shrine'ı alıyor.
Birini aldım da.
Pembe bizim shrine alıyor. Pembeye gidin.
Biliyorum.
Murat pembe pembe pembe. Gel gel gel. Beynine sıçtım senin ama. Kaçma.
Biz de onun şeylerini alıyoruz son patronları.
Kaçar. Bir oyun zaten. Aldım. Kanka şu an kaç? 15 kill streak'teyim, sana öyle söyleyeyim.
15 yıl streak'tesin bir de. Uf.
<laughs> Evet.
15-0-6.
Evet kanka. Bu karakter bozuk.
Çok iyi. Çok iyi maç.
Çok fena kanka.
Geliyorum oradan ittirmeye doğru.
Dene kasın. Konuşalım bile. Dene kesin bunu. Kasıt ne? Pembe sarıya gidiyorum. Bizim adama yardım etmeye, vampir çocuğa. Kelvin aklını almaya geliyorum. Orada kal 2 saniye daha. Bittin sen. Kaçma. Kaçma.
Sen kaç? Şey, bir bak. Zehra sen kaç yanımızda çok.
Sana yiyecek şimdi Kelvin.
Aa, öldüm.
Aldım. Kelvin de yattı. And era has begun. Sarıyı ittiriyorum.
Oradan beni çıkardılar. Sağa gidiyor bir tanesi. Şey, Yamato'nun oraya gidiyor.
Ortada bir tane bir şey var sanki ya.
İşte kanka ortada baron var. Onu alabiliriz istiyorsanız. Deneyelim mi? Bana adam lazım. Alırım ben bunu da.
Of, 3 kişi beni mavide aldılar çok fena.
Adamı biraz humiliate etmek için yumrukla öldürdüm. Ben burayı yardım bu arada. Barona gidebiliriz. Şu an 17-18 kill falan var bende.
Birisi bende şu an.
Geliyorum kanka sana doğru. Haze'e doğru.
Yeşile geliyorum.
Murat Murat barona gelsene. Ortaya gel. Evet bırak orayı.
Var mı? Tamam.
Deneyelim. İkimiz alabiliriz bu arada. Bunu da hiç kesmemiştim ama çok güzel buff veriyor diye hatırlıyorum.
Tamam geliyorum.
Geldin mi?
Nereye geleyim ben de, yeşile mi?
Geldim geldim.
Gir kanka direkt. Gelebilirsin Kerem buraya da.
Ortaya mı?
Aha.
Okay.
Bana vuruyor biraz bu. Heal'ım yetiyor mu? E işte.
Oluruz ama ya.
Bir da damage yiyorum işte biraz ben.
Ultim fullendi bu arada. Şimdi bir şey düşecek, onu yumruklamamız lazım. Sert punch atmamız lazım ona. O düşene. Ama herkese mi veriyor? Bir kişiye mi veriyor hatırlamıyorum. Sert punch. Basılı tutarsanız sert punch atıyor.
Ha.
Benim M Q'ymuş ya, tamam.
Okey. Q'da sen skill'leri neydi oynuyorsun lan o zaman? O Q'daysa.
Ben de hatırlamıyorum ya.
1, 2, 3, 4'te mi kullanıyorsun skill'leri sen?
Evet.
Önümde adam. Kelvin bende. Kelvin aklını aldım.
Evet.
Stunladım Kelvin'i. Yılı kesecek bir şey almam lazım benim bu build'de. Zorlamıyor beni ama yılı çok var yine de.
Aha! Ya ben yanlış build'ı buldum.
Evet, yarıyorum bunu.
Bir ara sandbox açıp düzeltmem lazım onu.
Yani, aynen bana da öyle geldi kanka. Ya da elinde sıfırdan yap aynı build'i.
Ne, videodan mı izleyeyim?
Ha, öyle yapabilirsin ben.
Uzun sürer.
Sen build'i o elinle yap oradan. Videodakini aç. Sonra koy onları. Sonra kaydet kendi build'ine.
Çok uzun sürer.
Yani. İttiriyorum ben burayı, geliyorum yanınıza.
Kanalda oyun için yapamıyorum.
Adam sıkıyor.
Oyunu bitirmeye geliyorum.
Maviden geliyorum, maviden.
Hanzo'ya geldim. Nerede bu göz? Şey bende.
Ben de geldim.
O kanka kaç killdeyim?
Yes. <laughs>
18 killdeyim. Hadi 20 kill. 20 kill hadi. Gel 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 Kelvin'e gelin. Kaçma Kelvin. Kelvin gel. Ulti attım. Yardım. Kaçtı.
Bunların kalkanları nerede?
Ramazan baba. Kanka azıcık cana kaçtı Kelvin. Adamların base'i tuttum şu an. Adamları base'e kesiyoruz. Daha kötü olamazdı herhalde.
Easy.
<laughs> Easy.
<laughs>
GG yazalım. Çok iyi maçtı. 19 killdeyim. Başını alamadım ama olsun. Sanırım en güçlü karakter bu olabilir şimdiye kadar oynadığım.
Adama yumruk aldım maçın sonunda bir tanesini.
Kanka <laughs> baksana toplamışım her şeyi <laughs> neredeyse. Asisti Murat toplamış ilginç bir şekilde ama killleri ben toplamışım.
Çok iyi.
Damage'i toplamışım. Player damage'i de toplamışım. Yaklaşabilen var mı benimkine? İmkansız. <laughs> 23K. Çok iyi maçtı.
Yok, karşıda bir tane karşıdaki Infernus'a bak.
O AFK'ydı kanka.
He.
Herhalde. Diller dövdü onu. AFK kaldı sonra. <laughs> Çok iyi maçtı arkadaşlar. Daha fazla Deadlock videosu gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Davet istiyorsanız da dediğim gibi Steam grubumuza katılıp yorum videonun altına Steam adınızı yorum olarak atabilirsiniz.
Gruba ve Discord sunucusuna.
Aynen. Sunucuya da gelirsiniz. Sevinirim. Görüşmek üzere. Bye.